Merhabalar, bu videoda size e, video hazırlama aracı olan Renderforest'tan bahsetmek istiyorum. RENDERFOREST e, animasyonlu videolar hazırlayabileceğiniz, açıklayıcı videolar hazırlayabileceğiniz bir e, web aracı. Yine E TWİNNİNG projelerinde bolca kullanılan bir araç. Bunun dışında e, derslerinizde de a, anlatmak istediğiniz konuyu video haline getirip e, öğrencilerin çok güzel dikkatini çekebileceğiniz bir araç. İlk önce yine arama motoruna RENDERFOREST diye aracımızın adını yazıyoruz. Evet, ilk çıkan linkte oluyor genelde. İlk çıkan linki tıklıyoruz. Sonrasında eğer bir üyeliğiniz varsa e, giriş kısmından e, girebiliyorsunuz. Ya da e, e-mail adresinizle, şifrenizle yine eğer e, girişiniz yoksa, herhangi bir kaydınız yoksa kayıt oluşturabilirsiniz. Ben Google hesabımla girmek istiyorum. Evet, e, kendi hesabınıza giriş yaptığınız zaman Renderforest'ın e, home e, sayfası bu şekilde görünüyor. Burada çeşitli kategoriler var. İşte logo hazırlayabilirsiniz Renderforest'ta, animasyonlu videolar hazırlayabilirsiniz, introlar e, hazırlayabilirsiniz, slide gösterileri, sunumlar, e, müzik görselleştirmeleri gibi kategorileri var. E, ben animasyonlu videoları size göstermek istiyorum. Animasyonlu videolar dediğimiz zaman e, burada hemen bunun da kendi içinde kategorileri var. Çok farklı tipleri var. Çok farklı video hazırlama seçenekleri var. Sizin hazırlayacağınız konuya en uygun tema e, hangisi ise, hangi görsellerse bunları inceleyip neredeyse her konuyla ilgili e, burada tema bulabilirsiniz ve bakın sayfalar daha da devam ediyor. Ben size hemen şu, benim de her zaman e, sıklıkla kullandığım bir e, video hazırlama çeşidi. Bunun dışında bir de eğitimde daha çok bu tahtalı olanlar da çok tercih ediliyor ya da bunun renkli olanı var burada gördüğünüz gibi. E, bunları inceleyip sizin konunuza uygun ya da işte en çok hoşunuza giden, öğrencilerinizin en çok dikkatini çekeceğinizi çekeceğini düşündüğünüz e, seçeneği seçebilirsiniz. Buradan baştakini açıyoruz. Hemen oluştur diyoruz.
Evet, yine video oluştururken e, burada size seçenekler sunuyor. Yani siz isterseniz oradan teker teker video sahnelerini kendiniz seçip sahneler ekleyerek videonuzu tamamen kendiniz oluşturabilirsiniz. Ya da hazır e, videolar var. Sizin işte e, sadece e, slaytlar değişiyor, sahneler değişiyor ve siz e, oralara işte yazılarınızı yazıyorsunuz. Ya da tamamen bir metin yazıyorsunuz ve o E, sizi metninizi bir videoya dönüştürüyor. Böyle seçenekler de var. Ama benim tavsiyem konunuza en uygun resimleri seçebilmek açısından e, sahneleri kendiniz eklemeniz. Bir sahne ekle diyorum. Oluştur diyorum. Evet, bir sahne ekle dedikten sonra burada e, kategorilere ayrılmış e, sizin videonuzun kahramanı olabilecek e, ya da videonuzu destekleyebilecek görseller var. İlk önce erkek karakterler. Gördüğünüz gibi bu şekilde bakıyorum. Alta doğru çeşitli konularla ilgili e, erkek karakter e, açıklamaları var. Erkek karakter e, sayfa sahneleri var. Yine burada e, kadın karakter aynı şekilde hemen hemen erkek karakterde gördüğünüz bütün e, sahneler kadın karakter içinde oluşturulmuş. Evet, burada daha çok meslek grupları ile ilgili e, erkek karakterler var. Aynı şekilde kadın karakterler var. Ofis animasyonları var. İşte eğer bir şirket için mesela bu videoyu hazırlıyorsanız bunlardan faydalanabilirsiniz. Aynı şekilde kadın karakterler içinde olanı var. Çocuk karakterler var. Anlattığınız konunun içinde çocuk geçiyorsa, çocukla ilgili bir şeyler varsa bunu kullanabilirsiniz. Aynı şekilde kız çocuğu için sahneler var. Evet, yine burada daha çok e, dış ortamla ilgili ev olabilir, okul olabilir, ofis olabilir, işte sahne, e, ofis çalışanları, ofis çalışma ortamı, çiftlik gibi, okul, e, yine değişik ortamlar var. İşte problem, e, çeşitli problemlerin çözümüne yönelik sahneler var. E, işbirliği e, animasyonları var. Gördüğünüz gibi e, çok çeşitli konularla ilgili sahneler bulabilirsiniz. E, benim tavsiyem yine video hazırlamadan önce bu sahneleri bir göz atmanız. Yani benim konuma uygun olabilecek, ben bu videomda hangi sahneleri kullanabilirim? E, mesela anlatacağınız şey de e, yazı ağırlıktaysa bu text e, holder seçeneğini seçebilirsiniz. Şöyle en başa dönelim. Örnek bir video oluşturmaya çalışalım. Ben kadın karakter kullanmak istiyorum.
Evet, şöyle bir sahne seçiyorum. Pandemiyle ilgili, pandemiden korunma yolları diye videomun başlığını atıyorum. Evet, bunu e, yazdıktan sonra kaydet ve kapat diyorum. Bakın ilk sahnemi oluşturmuş oldum. E, tekrar sahne eklemek istiyorum. O yüzden buraya artı işaretini tıklıyorum. İşte korona hastalığı işte ölümcül bir hastalıktır. Kaydet ve kapat diyorum. Hemen buradan yine artı. Ee, burada sağlıkla ilgili, e, sağlığın korunması ile ilgili bir kategori vardı. Hemen onu bulmaya çalışıyorum. Evet, e, ateş yüksekliği önemli bir belirtidir demek istiyorum. Bakın hemen uygun bir sahne buldum burada. Evet, sahnemin yüklenmesini bekliyorum. Buradan yine metnin konumunu işte sağda, solda e, ayarlayabiliyorsunuz. Diyelim ki beğenmediniz buradaki e, bir oluşturduğunuz sahneyi, hemen sil deyip silebiliyorsunuz. Onun dışında buradaki sahnelerin yerini değiştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Yine bir tane daha sahne ekleyelim. Yine sağlıkla ilgili. Evet, bunları çok detaylı tabii ki konuya hangisi daha uygun diye e, anlamak için detaylı bir şekilde sahneleri incelemek yerinde olur. E, aşısı henüz bulunmamıştır.
Evet, bir de şuradan, evet, haritayla ilgili olanlar tüm dünyayı e, ilgilendiren bir sağlık sorunudur demek istiyorum. Bu şekilde e, çeşitli sahneler ekleyebilirsiniz. Ta ki buradaki bu sahne süresi üç dakika olana kadar, burada sizi zaten uyarıyor. E, video süresi pardon. üç dakika olana kadar, e, onu doldurana kadar sahne ekliyorsunuz. Zaten üç dakikayı açtığınız zaman buradan size hemen sahne seçtiğiniz zaman sizi uyarıyor üç dakikanın üstüne çıktınız diye. E, üç dakikanın üstündeki hazırlayacağınız videolar e, premium üyelik, yani üyeliğinizi yükseltmek, ücret ödemeniz gerekiyor. Onun altındaki e, zaman diliminde hazırladığınız videolar ise ücretsiz. Evet, e, bu kadar. Ben sahnelerimi seçtim diyelim. Devam ediyorum. Evet, stil olarak daha mat, daha canlı renkler, işte üç D görünümü, bunu seçtim. Renk, buradan e, bakın çeşitli renk tonlarında videonuzu ayarlayabilirsiniz. Hangi renk kombinasyonunu tercih ediyorsanız onu tıklıyorsunuz. Bunu seçtim. Burada e, videonuz e, çalışırken e, çalmasını istediğiniz arka fonda bir müzik tercih edebilirsiniz. Eğer e, bir müzik istemiyor da seslendirme eklemek istiyorsanız, burada kendi sesinize bir açıklama yapmak istiyorsanız onu da ekleyebiliyorsunuz. Onun dışında kendi bilgisayarınızdan bir müzik yüklemek istiyorsunuz. Diyelim ki buradaki bu seçeneklerden birini, ki çok çeşitli seçenekler var, E, beğenmediniz. Siz buradan kendiniz bir şarkı seçmek istiyorsunuz. Bilgisayarınıza yüklü olan, onu da seçebiliyorsunuz. E, buradaki sıradan herhangi bir müziği ben buraya önce dinliyorum buradan. Evet. Bunu seçmek istiyorum diyelim. Sonra Evet, şimdi ön izleme diyorum. Ücretsiz ön izleme. Videomun oluşturulması için biraz beklemek zorundayım. E, tercih ettiğim bütün e, seçeneklerin kombinlenebilmesi için bir e, hazırlama süresi var. Burada isterseniz e, beklemek zorunda değilsiniz. E, videonuz hazırlandığı zaman size mail atıyorlar. Çünkü zaten kendi mail adresinize giriş yaptığınız için videonuz hazır diye bir mail atıyorlar. Ve e, oradan videonuzu görüntüleyebiliyorsunuz. Videonuzu in, e, indirebiliyorsunuz. E, onun dışında linkini atıp başka platformlarda çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, şu an videom hazırlanıyor ve ben beklemek istiyorum. Buradan e, ne kadar bekleyeceğim, ne kadarlık kısım oluşturuldu onu görebiliyorum. Dediğim gibi RENDERFOREST e, sizin normalde E TWİNNİNG projelerinde çok tercih edilen bir e, video hazırlama çeşidi. E, üç D görünümlü karakterleri olduğu için, işte animasyonlu olduğu için ve hareketli sahneler olduğu için çocukların dikkatini oldukça fazla çeken ve severek izledikleri bir video aracı. E, E TWİNNİNG projelerinde bolca kullanılıyor. Onun dışında okullarda da yine eğitimde de çocuklara açıklamak istediğiniz bir konu, dikkatlerini çekmek istediğiniz bir konuyu her yaş grubunda, her yaş grubu için çok kolay ve çok güzel bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir video hazırlama aracı. Evet, videomuz oluştu. Buradan izleyebilirim, indirebilirim, yayınlayabilirim ya da istediğim kişilerle paylaşabilirim. Ben izlemek istiyorum önce. Evet, aslında çok basit sahneler seçtik. iki üç tane sahne seçtik. Ama daha iyi sahneleri inceleyerek, daha özenerek çok güzel videolar oluşturulabilir. Evet. Buradan indir dediğiniz zaman indirebiliyorsunuz. Bu şekilde. E, yayınla dediğiniz zaman burada e, başlık atıp özellikle hemen sizi YouTube'a yönlendiriyor. Açıklamasını yaparak direkt YouTube'da paylaşabiliyorsunuz. Paylaş dediğiniz zaman çeşitli sosyal medya ortamlarında da bu videonuzu paylaşabiliyorsunuz. Teşekkür ederim.